Ey inananlar! Belirli bir süreye kadar birbirinize borç verdiğinizde onu yazın. Aranızda bir yazıcı onu doğru olarak yazsın. Yazıcı Allah'ın kendisine öğrettiği şekilde yazmaktan kaçınmasın, yazsın. Borçlu olan da yazdırsın. Rabbi olan Allah'tan korksun ve borçtan bir şey eksiltmesin. Eğer borçlu aklı ermez veya zayıf biri olur yahut da bizzat kendisi yazdıramayacak durumda bulunursa, onun yerine velisi doğru olarak yazdırsın. Erkeklerinizden iki kişiyi de tanık tutun. Eğer iki erkek bulunmazsa, tanıklıklarına güvendiğiniz bir erkekle, birinin unutması durumunda diğerinin hatırlatması için iki kadın tanık yeter. Tanıklar çağrıldıklarında tanıklık etmekten kaçınmasınlar. Büyük olsun, küçük olsun, borcu süresiyle birlikte yazmaktan üşenmeyin. Bu, Allah katında daha doğru, tanıklık bakımından daha güvenli ve sizin kuşkuya düşmemeniz için daha uygundur. Bununla birlikte aranızda yapmakta olduğunuz ticaret peşin bir ticaretse, onu yazmamanızdan ötürü size bir günah yoktur. Alışveriş yaptığınızda da tanık tutun. Ne yazıcıya ne de tanığa zarar verilmesin. Eğer bunu yaparsanız, kuşkusuz bu sizin için doğru yoldan çıkmak olur. Allah'tan sakının. Allah size öğretiyor. Allah her şeyi çok iyi bilendir. Eğer yolculukta olur ve bir yazıcı da bulamazsanız, alınan rehinler de yeter. Bununla birlikte eğer birbirinize güveniyorsanız, bu takdirde kendine güvenilen emanetini, borcunu ödesin ve Rabbi olan Allah'tan korksun. Tanık olduğunuz şeyleri gizlemeyin. Kim onları gizlerse bilsin ki o, kalbi günahkar olan kimsedir. Allah yapmakta olduklarınızı çok iyi bilendir. Göklerde ve yerde olanlar Allah'ındır. İçinizde olanı açığa vursanız da, gizleseniz de Allah yine de ondan dolayı sizi hesaba çekecektir. Sonra O, dilediğini bağışlayacak, dilediğini de cezalandıracaktır. Çünkü Allah her şeye gücü yetendir. O elçi, Rabbinden kendisine indirilmiş olana inanmıştır. İnananlar da. Hepsi de Allah'a, meleklerine, kitaplarına ve elçilerine inanmış ve biz Allah'ın elçileri arasında hiçbir ayrım yapmayız. İşittik ve itaat ettik. Rabbimiz, bağışlamanı dileriz. Çünkü dönüş ancak sanadır demiştir.
Allah bir kimseye ancak gücü oranında yük yükler. Kişinin kazandığı iyilik kendi lehine, yaptığı kötülükse kendi aleyhinedir. Ey Rabbimiz! Eğer unutacak ya da hata edecek olursak, bu yüzden bizi sorumlu tutma. Ey Rabbimiz! Bizden öncekilere yüklediğin gibi bize de ağır bir yük yükleme. Ey Rabbimiz! Gücümüzün yetmeyeceği yükü bize taşıtma. Bizi affet, bizi bağışla ve bize acı. Çünkü sen bizim Mevlamızsın. Sen inkarcılar toplumuna karşı bize yardım et.